Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Maide suresi ayet 2, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan vettekullah innallâhe şedidul ikab. Bir, yani iyilik ve takva konusunda yardımlaşın. İsim yani günah ve düşmanlık konusunda ise asla yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının, takva sahibi olun. Şüphesiz ki Allah şedidül ikab'dır, azaplandırması şiddetlidir buyuruluyor. Her insan veya gruplar yarış halinde yardımlaşıyorlar. Hangi konuda yardımlaşıyor? Günah konusunda, azap konusunda, hadi şu haramı beraber işleyiverelim diye. Kimileri böyle günah konusunda yardımlaşıyor. Şeytanın arkadaşları, dostları. Biz Allah'ın kulu olarak, Abdullah olarak her birimiz Allah'ın emri siz diyor, İyilik ve takva konusunda yardımlaşın. Sizin yardımlaşacağınız, bir araya geleceğiniz konu bir ve takva olsun. Sakın ha günah ve düşmanlık, udvan konusunda bir araya gelip yardımlaşmayın. İnsanlara zorluk çıkarmayın. İbn Abbas radıyallahu anhuma bu ayet-i kerimeyi açıklayıp izah ederken buyuruyor ki, iyilik ifadesinden kasıt, yani birden kasıt Allah'ın emretmiş olduğu şeylerdir. Takva ifadesiyle de Allah'ın yasakladığı şeylerdir. Yani el birru ma umirat bih ve takva ma nuhiyet an. Allah neyi emretti? Birdir. Onu yerine getirmeye çalışın. Hem kendiniz o iyiliği yapmaya çalışın, hem de iyiliği anlatın insanlara. Takva ise ma nuhiyet an. Allah size neyi haram kıldı, neyi nehyetti? Hem kendinizi tutun, iradenize sahip olun, hem de dost arkadaş ailenize etme kardeş bu haramdır, günahtır diye onu alıkoymaya çalışın. Demek ki bir noktasında iyilik ve iyilikte yardımlaşma, takva da günahlar, sakınma konusu anlaşılacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Nevvas bin Sem'an radıyallahu anh'ten enne raculen se'ele Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem anil birri vel ismi. İyilik ve takvayı soruyor. Günahtan soruyor. İyilik nedir? Günah nedir? Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el birru husnul huluk. Bir, yani iyilik, erdemlilik, güzel ahlaktır.
Güzel ahlak ne? Sadece büyüğe saygı, küçüğe sevgi değil. Hayatın tamamında, nikahında, talakında, alışverişinde, kazancında, harcamasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek alınacak. Hüsnü huluk, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ahlakıydı. O ahlak alacak. Peki günah nedir? Vel ismu ma hake fi nefsik ve kerihte en yettali'a aleyhin nas. İçini tırmalıyor. Ben bunu niye yaptım? Yapmamalıydım. Sıkıntı verdi mi? Evet. Ondan sakın. Bir de aman ha kimse duymasın. Kulaklarına geliverirse, işitirlerse ben rezil olurum. Dedin mi? İşte bu günahtır, vazgeç bu işten. İçini tırmalayan, bir türlü kalbinin yatışmadığı ve insanların da muttali olmasını istemediğin şeyler var ya, onlar da günahtır. Ondan sakın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de şunu okuyayım, tamam. İbn-i Mesud radıyallahu anh'ten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kötülük kalplere rahatsızlık ve acı veren şeydir. Kişinin kötülüğe her bakışında şeytanın kişiyi günaha düşürme arzusu vardır diyor. Her bir bakışta şeytanın arzusu var. An İbn Mesud'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el ismu hayvâdul kulûb ve mâ min nazratin illa ve lişşeytâni fîhâ matma. Her bir bakış. Eskiden bizim Müslüman kardeşlerimiz, amcalarımız bir televizyonda, dizide, haberde kadın çıktı mı, mahrem böyle açık kadın kafasını çevirirdi. Tesettüre uygun değil diye. Şimdi gözünü dikip bakıyor. Filmi, dizi, ailesi oturmuş, çoluk çocuğu beraberce seyrediyorlar. Sakınma, utanma nereye gitti? Şeytanın her bir bakışta diyor, siz baktınız ya, Allah'a razı olmadığı her bir bakışınızda bir ümidi, arzusu var. Sizi günaha düşürecek. Harama sevk edecek. Evet bey Müslümanlar, gözünüzü koruyun. Sadece kadın konusu mu? Haram kıldığı Allah'ın yasak kıldığı şeyler gözlerinizi dikmeyin. Göz neye bakıyor? Şeytana fırsat vermeyin. Sizi günaha düşürmesine izin vermeyin diye Aleyhisselatü Vesselam bizlere uyardı. Rabbim cümlemizi iyilikte ve takvada daim eylesin. Günahlardan, haramlardan da muhafaza eylesin. Hem kendimiz bunu işlediğimiz gibi iyiliği, takvayı hem de dostlarımıza anlatabilmeyi bize müyesser kılsın. Haramlardan, günahlardan hem kendimiz sakınalım hem de aile efradımız, dostlarımız etmeyin, yapmayın diye ellerinden tutup onları da korumaya çalışalım inşallah. Amin. Velhamdülillahi.